Ve yılın yaşam koçu ve nefes koçu Sayın Gülay Sahin.
Tebrikler.
Eee, bu bu süreçte, böyle pandemi sürecinde nefese olan, eee, tekrar hatırlamış olmak, nefesi yeniden kaliteli nasıl alacağımızı bildiğimiz bu dönemde, zorlandığımız bu dönemde nefesle ilgili bir ödül almak benim için çok onur verici oldu. Buna layık görenlere de çok teşekkür ediyorum.
Halk oylamasıyla seçildi biliyorsunuz.
Eee Evet.
Neler söylemek isterdiniz?
Eee, nefes olmazsa olmazımız fiziksel yaşamda, yani bakış açımızda nefes almazsak yaşamıyoruz ve bu dönemde bize öğretti ki çok daha kaliteli, çok daha iyi nefes almamız, ciğerlerimizi açmamız, bu dönemde ne kadar sağlıklı kalacağız, buna olan ilgimiz, biraz farkındalığımız arttı. Nefes bizim aslında zaten doğal olarak yaptığımız bir şey ama o bir solumaydı. Şimdi biz biraz daha nefesin önemini fark ettik. Eee, bu konuda da ödül aldığım için çok çok mutluyum. Çok unutabileceğim bir an değil zaten.
Çok güzel. Doğru nefesi daha çok mu yaşıyoruz?
Efendim?
Doğru nefesle daha çok mu yaşıyoruz?
Eee, doğru nefesle daha sağlıklı, daha kaliteli, daha keyifli, daha neşeli yaşıyoruz. En azından hep daha çok anda kalıyoruz çünkü zihnimiz geçmiş ve gelecekte olduğu için biz bedenen şimdi de yaşadığımız için o anı buraya çekiyoruz ve nefesle daha kaliteli şelale gibi yıkanarak alıyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nice ödüllere diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.